Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Woo!
Senin nasıl hissettiğini hiç fark etmemiştim.
Şimdi ne yapacağız bugün?
Senin isteklerini tamamen
Bugün Teen Titans Battleground isimli oyun oynayacağız. 5 like gelirse Roblox videosu gelecek. Yarına kadar Enes Batur'u geçemezsek kanalı kapatıyorum.
Bir tane daha şampiyonluk rozetini hak etmiş oldum.
Ne düşünüyorsun Burcu?
Belli daha oynayalım mı?
Aslında benim çok daha iyi bir
Sakın ciddiye almayın. Hayır, kapatmayacağım. Ben bunun için uğraştım. Ah, ah, şişkoyum. Hayır. Neyse. Ya bir sürü yer açtım. Ben çok oynadım bu oyunu. Oyun güzel ama başta girişte azıcık sıkıntılar oluyor. Aha. Ya, böyle aha aha aha. Bu normalde böyle değil. Bu bir aslan olması gerekiyordu. Altıma atamadım. Lan git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git. Kışt. Oh no. Lan altıma atamıyorum. Lan git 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 git. Smoke. Lan oraya atmak istemedim. Hayır. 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 Öldüm. Arkadaşlar, kaç parçaya bölündüğümü sayın. Ama geriye almayın. Hemen sayın. Veya normalce izleyin. Bak normalde atması gerekiyor, atmıyor. Daha demin 4-5 kere video çektim. Bak bundan bahsetmeye çalışıyorum. Kaç kere video çektim ve hiçbirisi wow. 100 kere söyledim. Hepsi kardeşim yüzünden silindi bir. Sonra videoyu kaydettim, tamam bitti derken sonra videolar silindi iki. Böyle bayağı bir sinirlendirici bir olay oldu. Gerçekten hayatımda gördüğüm en sinir bozucu gündü. Oo, benim canım bayağı azalmış. Oo, benim nasıl gördün lan? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun güzel. Tek sıkıntısı bazen çok gelişmişler geldiği için. Oha, tek bir sıçrayışta nereye kadar geldi? Gördünüz mü? Videoyu 10 dakikaya tamamlayacağım.
Çalışacak.
Çünkü oh, wow.
Hop hop. Özür dilerim. Bay bay. Ne? Selam. Merhaba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha demin dediğim gibi 5 kere video çektim ve hepsi silindi. Sıkıntı bayağı büyük. Arkada sesler geliyorsa özür diliyorum.
Olan çocuklar için yarışması başladı. Haydi çocuklar, Demek Yeşiller Dünya temasıyla yaptığınız resimleri Twitter sayfasında 23 Haziran'a kadar
Lan hayır, oraya değil.
hediyeler kazanma şansını yakalayın.
Mekanı küreke sarıyorum. Şimdi. Ya Fuat git artık, bak senin yüzünden. Ya bu videoda senin yüzünden. Lay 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 lay. Şimdi. <clears throat> Git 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 git. Şimdi kontrol flag değil ya. Ama şu olabilir mi ki? Mat. Ma. Bu nasıl okunuyor? Evet. Evet. Şunla da oy öldürüyorum. Uf, mükemmel lan. Lan ağzına. Git lan. Hadi gel lan. Gel lan. Raider. Üf, bir kilimiz tamam. Lan fil bir git lan. Av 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 av. Av. Lan hadi. Fil. Pel pel pel. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Lan buna saldır. Lan beni niye öldürüyorsun? Bak. Bu ne lan? Ne diyor? Şimdi bir şey diyor adam. Roblox'ta gelişiyoruz gittikçe. Arkadaşlar hani 5 like gelirse devamı gelecek. Kaç dakika? Dakikaya hep bakmam gerek. X Tiger. Okuyamıyorum ben. Lan git artık ya, git ya. Ya git lan. Lan git. Hemen hemen hemen. Yani sesi gidiyor şu an zaten. Aa, help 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 help.
Lego City içinde sıra dışı bir
Ya öldük. Bak bu yüzden Robin'i seviyorum ya. Robin. Bim bim bim.
Her set ayrı satılır. Arka planlar dahil değildir.
Aha Gizmo. Lan yukarıda Gizmo var.
Değerinin bozulmaması.
Özel paketleme teknolojisi sayesinde oksidasyon değerleri bozulmayan
Aha Gizmo, Gizmo, Gizmo. Gizmo, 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 Gizmo. Mo ama Gizmo, mo ama Gizmo, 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 Gizmo. Gizmo da Gizmo, Gizmo da Gizmo, Gizmo da Gizmo, mo mo. Gizmo da Gizmo, Gizmo. Fuat videoyu bozma lütfen. Şimdi 7. dakikamızdayız. Hayırlı uğurlu olsun 7. dakika. Gel lan. KFC istiyorum. Lan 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 var ya hepinizi ikinizi de gebertirim lan. Ya öl lan sen. Lan sen de öl lan. Onu ben öldüremedim. O zaman kaçarım. Çünkü canım minnacık.
Tabii ki Signal White Now. White Correct teknolojisi
Neden ölmedin? Aşağıdan düştün.
sahip olmak mümkün. Dişleri
Abi. Ay, korkuyorum.
anında 3 kata kadar daha beyaz dişler.
Lan oğlum nereye atıyorum nereye? Bak ben buradayım. Lan bir tanesi geliyor, git. Lan git. Ben bunu böyle böyle öldürürüm ki. Ama 3 gün sürer. Bir dakika. Lan birazdan videonun kapanışını yapacağım zaten. Bir dur. Lan bir dur. Ya oğlum ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Kaç dakika? 8. Geliyorum. Gelmeyecek. Gelmeyecek Fuat, gelmeyecek.
Tamam.
Şimdi. Lan sen de mi beni öldüren? Beni öldüren sen değil mi?
Arkadaşlar, abimin videosunda benim de giymemi istiyor musunuz?
Geliyor, gelirse 70 like gelecek. Gelmesini istiyorsanız 70 like gelecek. Çünkü hani videoyu bozan çocuk o.
Ve de bu yaştan sonrayım.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi biraz beni öldürsenize. Tamam. Videonun 9. dakikasıymış. Bir 10 yapalım. Sonra Teen Titans Kulesi'nin üstünde görüşürümüzü yaparız. Aha adam saldı, neyse. Bana.
Lütfen ya, bu tam 10 dakika yapmak istiyorum. Tamam. Yukarı çıkalım. Lan yeter yeter ya, altıma atayım ya şunu.
İnşallah böyle olmadan
Ya neyse, öldürsünler. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.